Galatasaray'a Sacha Boey müjdesi. Galatasaray'da sağ bekte yaşanan sıkıntı her geçen gün daha da belirginleşirken yönetim çözüm arayışlarına hız verdi. Sarı Kırmızılılar eski oyuncusu Sacha Boey'u yeniden kadroya katmak için harekete geçti. Fransız basınında yer alan haberlere göre Galatasaray, Bayern Münih'e 35 milyon euroluk bonservis bedeliyle transfer olan Fransız sağ bekin durumunu yakından takip ediyor. Almanya'da beklentilerin altında kalan Boey yaşadığı sakatlıklar nedeniyle düzenli forma şansı bulamadı. Bayern Münih'in sezon sonunda oyuncuyla yolları ayırmaya sıcak baktığı belirtilirken Galatasaray yönetimi bu gelişmeyi fırsata çevirmek istiyor. Sarı Kırmızılılar Boey'u satın alma opsiyonuyla kiralamak için Alman kulübüne teklif sunmaya hazırlanıyor. Bonservis beklentisi olan Bayern ise bu teklife nasıl yanıt vereceği merak konusu. Öte yandan Galatasaray cephesinde en büyük avantaj oyuncunun Türkiye'ye ve Galatasaray'a duyduğu güçlü bağ. Sarı Kırmızılı formayla 83 maça çıkan Sacha Boey, 4 gol ve 4 asistlik performans sergilemiş ve taraftarın sevgilisi haline gelmişti. İşte Galatasaray'ın yeni kalecisi. Sarı Kırmızılılar yerli isim olarak Eyüpspor'dan Berke Özer'le ilgilenirken bir diğer aday olarak da Lyon'dan Lucas Perri ile yakından ilgileniyor. Mali sıkıntılarla boğuşan Fransız ekibinden ayrılma ihtimali bulunan 27 yaşındaki Brezilyalı kaleci Galatasaray'ın radarına girdi. Sambacı'yı Premier Lig ekiplerinden Newcastle United'da istiyor. 1.97 boyundaki Perri'nin Lyon'la 3 yıl daha sözleşmesi bulunuyor. Futbola Sao Paulo'da başlayan Perri 2022 yılında 350 bin euroya Botafogo'ya, oradan da 3 milyon 250 bin euroya Lyon'a transfer olmuştu. Sambacı kalecinin güncel piyasa değeri ise 8 milyon euro. Lucas Beltran hamlesi. Galatasaray yeni sezon kadro planlaması kapsamında Fiorentina forması giyen Arjantinli forvet Lucas Beltran'ı gündemine aldı. İtalyan basınında yer alan haberlere göre Sarı Kırmızılılar 24 yaşındaki oyuncu için nabız yoklamaya başladı. Sezon başında Beltran için 15 milyon euroluk bir teklif alan Fiorentina bu teklifi geri çevirmişti. Ancak son gelişmelere göre İtalyan ekibi artık yeni tekliflere açık. Beltran için Galatasaray'ın 10-12 milyon euro bandında bir teklif hazırlığı içinde olduğu belirtiliyor. Okan Buruk ve Galatasaray transfer heyeti 10 numara ve 2. forvet pozisyonlarında görev yapabilen Beltran'ın Mauro Icardi ile uyumlu bir ikili oluşturabileceğini düşünüyor. Galatasaray'ın bu transferle genç ve potansiyelli bir kadro kurma hedefini sürdürdüğü, Beltran'ın da bu vizyona uygun bir isim olduğu öğrenildi.
Galatasaray'dan Gustavo Hamer bombası. Galatasaray, Sheffield United'da forma giyen Gustavo Hamer'i gündemine aldı. Galatasaray 27 yaşındaki orta sahanın menajeriyle görüşmelere başladı. 2023 yılında Coventry City'den Sheffield United'a 17,3 milyon euroya transfer olan Gustavo Hamer'in takımından ayrılmak istediği öğrenildi. 6 ve 8 numara pozisyonlarında oynayabilen yıldız futbolcu ihtiyaç duyulması halinde sağ bekte de görev yapabiliyor. Güncel piyasa değeri 15 milyon euro olan Hamer için şimdiye kadar 22,5 milyon euro bonservis ödemesi yapıldı. Hollandalı futbolcunun takımıyla olan sözleşmesi ise 2027 yazında sona erecek. Galatasaray'da Eren Dinkçi sesleri. Transfer çalışmalarına devam eden Galatasaray flash bir ismi gündemine aldı. Sarı Kırmızılılar gurbetçi yıldız Eren Dinkçi'yi kadrosuna katmak için düğmeye bastı. Daha önce de Galatasaray'ın gündemine gelen genç futbolcu renklerine bağlamak için Freiburg'la görüşmelere başlayan Cimbom, Eren Dinkçi'yi ikna etmiş durumda. Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk'un çok yönlü oyunundan etkilendiği Eren, Sarı Kırmızılılara yeşil ışık yaktı. 2024-2025 sezonunun başında Werder Bremen'den 5 milyon euroluk bonservis bedeli karşılığında Freiburg'a transfer olan 23 yaşındaki sağ kanat oyuncusu, Alman ekibinde düzenli olarak forma giyiyor. Güncel piyasa değeri 12 milyon euro olan Eren Dinkçi sağ kanat pozisyonunun yanı sıra forvet arkası ve santrafor olarak da forma giyebiliyor. Galatasaray'dan Pavlovic bombası. Okan Buruk yönetimindeki Galatasaray 2025-2026 sezonunun kadro planlamasına başladı. Savunma hattını güçlendirmek isteyen Sarı Kırmızılılar daha önce de gündemine gelen Pavlovic'i yeniden listesine aldı. 23 yaşındaki stoper Salzburg'dan Milan'a 18 milyon euro bonservis bedeliyle transfer olmuştu. Sırp oyuncunun Milan'daki geleceği belirsizliğini koruyor. Galatasaray'ın savunma hattına takviye yapmak istediği ve Pavlovic'in durumunu yakından takip ettiği öğrenildi. Yaklaşık 17 milyon euro piyasa değerine sahip olan Pavlovic'in gelecek sezon Şampiyonlar Ligi'nde forma giymeyi hedeflediği ve transfer kararını da bu doğrultuda vereceği belirtiliyor. 2028 yılına kadar Milan'la sözleşmesi bulunan Pavlovic daha önce Partizan, Monaco, Cercle Brugge, Basel ve Red Bull Salzburg formalarını da giymişti. Sırbistan milli takımında 43 kez görev alan başarılı savunmacı bu maçlarda 4 de gol kaydetti. Transfer gelişmeleri Galatasaray'da yakından takip edilecek.
Galatasaray'da Alexsandro gelişmesi. Transfer çalışmalarını sürdüren ve bu doğrultuda önemli isimlerle görüşmelerde bulunan Galatasaray, özellikle Şampiyonlar Ligi hedefi için savunmasını güçlendirmekte kararlı. Davinson Sanchez'in yanına üst seviye bir stoper takviyesi yapmak isteyen Sarı Kırmızılılar, Lille forması giyen Alexsandro'yu gündemine aldı. Portekiz ekibi Chaves'te gösterdiği başarılı performans sonrasında 2022 yazında Fransa Ligi'ne transfer olan 25 yaşındaki futbolcu, istikrarlı oyunuyla burada da dikkat çekmeyi başardı. 1.91'lik boyuyla tam bir hava topu canavarı olan Brezilyalı stoper için 9 milyon euroluk bonservis bedelini gözden çıkaran Galatasaray, oyuncuyu da Devler Ligi kartıyla ikna edecek. Güncel piyasa değeri 12 milyon euro olan Alexsandro'nun takımıyla 2028 yılının Haziran ayına kadar sözleşmesi bulunuyor. Galatasaray'dan Wonderkid operasyonu. Transferde genç yeteneklere yatırım yapmak isteyen Galatasaray'ın Sırp futbolunun altın çocuğu olarak gösterilen Andrija Maksimovic ile ilgilendiği belirtildi. 18 yaşındaki yıldızı Avrupa'nın çok sayıda devi istiyor. Scout ekibinin Maksimovic'i 2 yıldır takip ettiği ve genç yıldızın kulübü Kızıl Yıldız'a ilk teklifin yapıldığı da gelen bilgiler arasında. Kendi yaş kategorisinin en dikkat çeken isimlerinden biri olan Maksimovic ile çok sayıda kulüp yakından ilgileniyor. Daha şimdiden 10 milyon euro piyasa değerine ulaşan genç futbolcu orta sahanın ortasında ve sağ kanatta görev alabiliyor. Geçtiğimiz sezon Kızıl Yıldız formasıyla tüm kulvarlarda 39 maça çıkan Andrija Maksimovic 10 gol 9 asistlik harika bir performans sergiledi. Yetenekli futbolcu 7 kez de Sırp milli takımında forma giydi.